Dostlar, demin kuzuları annelerinden ayırdığım zaman ne gibi faydalar oldu gibi bir video çektim. Onun örneği budur. Koyuna da faydası oluyor. Çünkü sonuçta insan, hayvanlar hep iç içe nefes alıyor. Bu sene bu sundurmamızı uzattık. Altına keçe koyduk. Keçe bu aylarda sıcaktan, yağmurlu havalarda da terlemesin diye öyle bir önemi var. Tabii şuralara köpük falan sıkacağım. Birleştiremedik bir türlü. Aslında altına tahta falan olsa bu kuşlar yuva yapıyor. Şurada eğer gözüküyorsa deliyorlar bazen. Şimdi buranın içinde yüz elli kuzu olsa buraya tam anlamıyla sığmayacaktır. Hayvanların bir kısmı, hatta şu arkadan baktığım zaman yirmi tanesi falan biraz güneşe denk geliyor. Tabi buralarda boşluklar da var. İşte öğlen sonu güneş çekildikçe hayvan yukarı doğru geliyor. Armudun altına gidiyor falan. Eskiden bu armutlar hiç köyün civarında bulunmazdı. İnsanlar dağdan getirip ekmeye çalıştı falan. Şimdi doğal olarak burada kendisi oluyor. Gölge anlamında da faydası var. Şu anda koyun da burada rahat ediyor. Bunun içinde kuzu olduğu zaman hem koyun eziliyor hem kuzu eziliyor. Genelde kuzu eziliyor. E koyun da bu sefer yer bulamıyor. Ya çiğneyecek kuzuyu ya da gölge bulamayacak. İkiye böldüğüm zaman böyle de bir rahatlık oluyor. Kuzu yemleme işinde de YouTuber abimiz var, Halil Badıllı. O da söylemişti. Ee, kuzuyu yemlemen çok doğru. Ben iki ay yemledim. Bayağı bir faydasını gördüm anlamında. Bir de onların orada ot çok olmadığı için yemle desteklemek zorundalar. Bizim yine meralar kuvvetli. Bu sene böyle bir şey de denedik. Böyle erkek oğlaklarımız var satılık falan. Yakında da herhalde hayvanları kırkarsak daha rahat olurlar. Buraya da bir kapı yaptık. Hayvanlar burada çıkıyordu. İşte bir yerden söküp bir yere takıyoruz. Böyle bir döngü dönüşüm devir daim yani. Bu şekilde. Evet dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.